Oo, dalgalara gel. Zorlu bir yolculuk olacak. Acaba tekne gidecek mi, kalkacak mı? Vallahi ne söylediğimi buldum. Oo, abi acayip kuyruk var ya. Adamlar boşuna dememiş erken gelin diye. Öyle işte. Neyse hacım, ben şu arabayı bir park edeceğim de. Ona göre paslaşırız. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Şu an Ayvalık'ta tur yolunun önündeyiz. Check-in işlemleri yapılacak ama acayip bir yoğunluk var ya. Şöyle. Şimdi check-in işlemlerini yapmak için önce buradan bir sıra alıyorsunuz. Check-in işlemlerini yapıyorsunuz veya bilet alıyorsunuz, bilet almadıysanız. Daha sonra şu karşıdaki kuyruğa giriyorsunuz. Saat 8'de başlıyormuş pasaport işlemleri karşıda. Yavaş yavaş içeri alıyorlar. Saat 9'da bizim vapurumuz. Görüyorsunuz acayip kalabalık bir sıra var. Herkes Midilli'ye gidiyor. <laughs> Ucuz olan, ucuzluğu duyan gidiyor herhalde. <laughs> Girişimizi yaptık. Bu taraf hayatım. Kuzey, nasıl gidiyor yolculuk? He? Şu güzelliğe bak ya. Ne oldu Kuzey?
Küstü.
Neden küstün bize?
Küstün mü? He? Baz o zaman.
Bana küsmüş.
Sana küsmüş.
Bak bak, niye küstün bana? Gemide de abur cuburlar var. Ama babası almamış. Öyle değil. Barışmamız çabuk oldu. Değil mi Kuzey? Barışmadık. Barışmadık. Barışmak istememiş. O zaman
Kameraları oynuyor. Biraz önce barıştın ya Kuzey.
adaya yaklaşınca bizimkiler bir yukarı çıkışı yaptı. Kara ta şurada uzakta bir yerde gözüküyor. <laughs> Limana yanaşıyoruz. Özlem.
Şimdi Yunan pasaporta doğru gidiyoruz. <laughs> İlla kendi götürecek değil mi?
Kendi götürecek. Yardım edeyim mi?
Hücum! <laughs> Midilli'yi fethetmeye.
Kaybolmaya geldim.
<laughs> Burada bu şekilde ayrılıyor. Sanırım vize için buradan kırmızı alandan gidilecek. Pasaportta yeşil alandan direkt geçiş sağlıyor sanırım. Bizde yeşil pasaport mevcut olduğu için bizim vize işlemlerimiz yok. Biz direkt geçiş yapacağız. Şuraya gideceğiz. Bak ta şuraya.
Nereye?
Şuraya.
Biz neredeyiz?
Şuradayız. Buraya geçeceğiz.
Nasıl geçeceğiz?
Böyle geçeceğiz. Yürüyerek geçeceğiz yani. Nasıl geçeceğiz? Yakın ya, çok değil.
Aşkım.
Şuradan da teyit edelim. Dur babacığım. Bak tam şuradayız. Ha oğlum bak. Heh, ne gördün şu an Kuzey? Ha şuradayız oğlum. <laughs> Haydi bakalım gençler, yürümeye hazır mıyız?
Ben hiç değilim.
Kırmızı ve güzel elbisesiyle Midilli Adası'nda salına salına gidiyordu bir Türk kızı. Cleaner room.
Yes, we clean the room and one and a half it will be ready.
Aha. Okay. Yes.
Okay.
Okay, güzel. Breakfast.
Okay. Hi, sweetie.
Hadi come on. <laughs>
Hi.
Çık, çık anneciğim. Buradan geç.
Back in.
This is instruction for hot water.
Hayır anneciğim, dışarıya gideceğiz.
Password for Wi-Fi.
Okay.
Dışarıya çıkacağız. Mama yiyeceğiz.
This for hot water, you just press the start here for hot water.
Aha.
And whatever you want, you can call me or send me message at booking. You can send me message, yes, if you want something.
Booking. Okay.
If you
Wi-Fi, pasaport ne?
yes, okay.
Tamam. Okay.
Okay.
I'm Eva. <laughs> Yes.
Çağlar, Özlem, Kuzey.
Okay. Yeah, hi.
<laughs>
Okay, nice to meet you.
Thank you.
Bye.
Hadi.
Bye.
Geleceğiz. Konum alsaydın.
Aşkım konumla geldik zaten ya.
Ha. Ne anneciğim?
<laughs> Konum alsaydın ya. Nasıl geldik buraya?
Beynim yandı sıcakta.
Nasıl İngilizce konuşuyorum ama?
Süpersin.
Değil mi?
Anladın mı bari kadının söylediklerini?
Yani %40.
20.
İçerideki hizmetli personeli anlamadım da o kendi diliyle konuşuyordu. Çantalarımızı otele bıraktık. Şimdi karnımız acıktı. Kahvaltı falan da yapamamıştık. Kendimize bir restoran, işte kafe, ne varsa öyle bir şey bulmaya çalışıyoruz. Bayağı dolaştıktan sonra kendimize bir tane yer bulduk. Böyle. Çok güzel. Açlıktan yorulmuş. Geldiğimiz mekanın menüsü şöyle. Salatalar tamamen Türkçe menü getirdiler. <laughs>
Bunun içinde ne var?
Da
Baba, bunun içinde ne var?
pizza çeşitleri. Tuz var, karabiber var. Şöyle makarna menüsü, sandviçler, etler.
Bu onun içinde tuz mu var? Baba, tuz. Bunun içinde de mi tuz var?
Yunan kahvesi ne acaba?
Acaba?
Ne sarı? 1,5, 1,5. Ayran. <laughs> Şöyle bir ayran geldi. 500 mü yalnız? Bu ayranı aşkım ailecek içeriz biz bunu. Evet, hamburgerlerimiz geldi. Şöyle chicken burger. <laughs> Paşam. Hadi yiyecek misin yemeğini? Ama biraz sıcak.
Sıcak. Soğumak olması lazım.
Şunlar 5 euro. Gel bakalım kaç para?
Ne oldu?
Jetonla değil, euroyla. Sordu.
Ha.
Allah çalıştı. <laughs> Ne oldu, korktun mu?
Aa, ses çıkarıyor Kuzey.
Teşekkür ederim aşkım.
Bilmiyorum.
Yatağı da mı hazırlamışlar? <laughs>
Vallahi her şeyi hazırlamışlar.
Geç anneciğim hadi.
Geç yine de. Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum donunu niye çıkarıyorsun?
Şaka mı geldi? Çiş mi geldi?
Evet.
Hadi yürü yürü.
E çıkar hadi geç yürü.
Geç çıkar hadi.
Yürü yürü.
Çıkarma ayakkabılarını, yürü.
Hayır çıkarma ayakkabılarını, devam et.
Neden?
Çıkmıyor ayakkabı orada.
Neden bilmiyor?
Öyle çünkü.
Ha?
Burada öyle oğlum. Burada ayakkabılar çıkmıyor. Burası bizim ev gibi değil babacığım. Baksana çok güzel değil mi? Evde istiyordun yani.
Aynen. Ada.
Nasıl?
Güzel.
Bence şey olarak güzel.
Babamdan söylemişti.
Oo, çamaşır makinesi de var hayatım.
Oo.
İyiymiş. Gördün mü babacığım?
Bu ne var ya?
Evet.
Bu orada yapıyor.
Kurutma makinesi falan da var. Tam ya işte her şey var.
İyi kurutma. Ev çok güzel.
Ben de beğendim.
Burada da yatak var.
Aa, 2-3 tane de su koymuş.
Su da var mı?
Ha, koymuşlar. Aynen.
İyi hadi.
Bu bize yeter, çıkınca alışverişimizi yaparız. Merhaba arkadaşlar. Özlem'i evde bıraktım. Oğlan da evde yatıyorlar. Ben de fırsattan istifade ederek Midilli'de dışarı çıktım. Şimdi yarın kahvaltılık için markete gidiyorum. Biraz alışveriş yapacağım. Limanın yanında böyle güzel restoranlar mevcut. Buralarda balıklar, rakılar, o tarz yiyecekleri yiyebilirsiniz. Hatta şurada gördüğünüz gibi bakın, Türkler için menü. Yunan salatası, deniz tarağı, kabak yağı, ahtapotlar, yeni rakı, taze balık. Ya şimdi burada Türk nüfusu da fazla olduğu için Türkçe menü de çok fazla. Yani aslında geldiğinizde çok yabancılık çekmezsiniz. Cunda'nın biraz daha gelişmiş hali gibi duruyor burası. Evet arkadaşlar, marketimizi bulduk. Gördüğünüz gibi kocaman My Market. Buradan alışveriş yapacağız. Kahvaltılıklarımızı buradan alacağız. Markete girişimizi yapıyoruz.
Şuradan küçük bir araba alalım. Kirazlar, muzlar, kayısılar hepsi var. Şurada baby domatesler var. Bunlar 3 avro. Avokado 5 avro. Burada ekmekler var. Bir tane ekmek alacağım. Şu ekmeği almayı düşünüyorum ama 1.43, 1.46 gibi bir fiyatı var. Domates aldık, yumurta aldık, peynir aldık. Meyve suları 2 avro ile başlıyor şöyle. 2 avro, 1 avro. Evet. Şöyle bir altılı bira 5 euro. Bence uygun fiyat. 98 euro. Burada pizzalar var. Mesela akşamına böyle pizza yapabiliriz. Çok güzel dondurulmuş pizzalar var. Yani tatilinizi ekonomik olarak sürdürmek istiyorsanız bu şekilde ev tuttuğunuz yerde marketten alıp kendiniz yapabilirsiniz. Zaten fırın, ocak her şey var. Market alışverişini tamamladım. Şimdi kasada sıra bekliyorum. Bayağı kuyruk var. Alışverişimizi yaptık. Bu kadar alışveriş. Thanks. Bir poşet alışveriş yaptım. O 15 euro gibi bir ücret tuttu. Şimdi yemeği nerede yiyeceğimizle ilgili hiçbir fikrimiz yok. Kafamıza göre <laughs> bir yer bulup yiyeceğiz.
Ama benim var. Benim
Senin fikrin var mı? Nerede yiyeceğiz?
bak şimdi. Bir oradan buradan sonra döndük. Oradan oraya döndük.
He.
Evin odasından geçtik. Odasından açtım.
Evin arkasından aç.
Babamdan sonra da diye
Vın diye gideceğiz.
Baksana benim çanta.
Saat şu an kaç? 8 ve çoğu yer kapanmış.
Niye yapıyorsun baba?
Girelim mi o sefer?
Oradan inelim aşağı madem ya.
Baba, niye yapıyorsun ya?
He. Şimdi ara sokaklar burada çok canlı. Canlı müzikler başlıyor buralarda. Evet. Bakın burada da bir böyle. Baksana burası daha şey. İçerisi.
Güzel.
Aynen. Bir yemeğimizi yiyelim. Muhtemelen akşama burası baya baya canlanacak gibi. Döndük dolaştık. Yine sabahki mekanımıza geldik. Bakın burada su ücretsiz, bu ayrıntıya dikkat etmek istedim çünkü bu benim hoşuma gitti. Oturduğunuz gibi bir şişe suyunuzu size getiriyorlar. Mekan çok güzel. Bu sefer makarna yiyeceğiz. Sabah da hamburger yemiştik. Hamburgeri de iyiydi aslında, değil mi? Hamburgeri de güzeldi yani. Makarna siparişlerimiz geldi. 4 peynirli makarna sipariş ettik. Makarnan geldi. Evet. Bunlar da peynirleri mi? Sosları mı? Peynirleri aynı.
Ne? Bana çilekli alsın.
Anneciğim. Çilekli mi? Çilekli alacak mısın? Babam bir top nasıl deniyor onu öğreniyor şu an. Lan top <laughs>
Above of the ice cream.
Ha.
Öyleymiş. Çilekli mi istiyorsun?
İstiyorum baba.
Çilek neydi lan?
<laughs> Dur anneciğim, zor sorular. <laughs> Babana böyle şeylerle yorma.
Böyle böyle İngilizce öğreneceğiz. Böyle böyle.
Bence gayet iyisin aşkım. Çilekli bir top dondurma aşkım. Hadi bakalım. <laughs>
Strop. Falan bildiğim şeymiş zaten.
Kapatma onu, göster onu ya.
Ha?
Göster onu direkt.
Strawberry.
Ha, kapatıyor herhalde. Hadi sen girene kadar.
Ne?
Çilekli al diyor. Allah düşüyordu Kuzey. Bekle anneciğim. Kıpırdama, tamam mı?
One ball. No, correct. Strawberry. One ball strawberry.
Çilekli dedin mi?
He?
Dedik anneciğim.
Çilekli aldım oğlum. Günaydın arkadaşlar. Kuzey ile ben uyandık. Özlem şu an daha yatıyor. Özlem'e bir sürpriz yapalım dedik Kuzey'le.
Yolları tatil bekliyoruz biz.
Onun bugün doğum günü. O yüzden erkenden kalktık ve bulabilirsek
Önce benim dimi yapalım, ondan sonra annemin yarın yaparız.
tamam <laughs> babacığım. Ha, anneninkini yarın mı yapalım?
Evet.
Eğer bulabilirsek bir tane küçük pasta bulup kalktığında ona bir sürpriz yapalım dedik.
Biraz.
Geçen bir yer görmüştüm. Orada güzel dondurmalar vardı ama bakalım bulabileceğiz mi o yeri. Evet, mekan açıkmış. Buradan bir tane pasta alalım şimdi. Hadi gel alalım bir tane pasta.
Fiyatlar burada 13 avro, 16 avro, 18 avro, 24 avro. Şöyle bir kalpli olan var. Onu mu alsak? 17,5 avro. Hı? Seninki ne? Evde yapacağız seninki. Şanslıymışık ki pastane açıkmış ve pastamızı aldık. Güzel de bir pasta aldık. Şimdi Kuzey onu annesine götürüyor. Sabah çok güzel bir sürpriz yapacağız. Doğum günün kutlu olsun annesi.
Ay. Aşkım.
Mumlarımızı yakamadık ama.
Teşekkür ederim annem. Oy.
Yapabiliriz ama.
Yapabiliriz ama. Hı?
Var.
Güzel mi?
Yani dört dört. Makyaj diyemeyiz.
Ağzına sağlık.
O da ama.
Ah kıyamam, bulaşıklar sana mı kaldı? Kocam ya bugün doğum günüm diye hiçbir şey elletmiyor. Gel öpeyim bir tane. Yarın başlarız. <laughs> Kaldığımız yerden.
Ya.
Özlem Hanım, tatilin devamında şu an nereye gidiyorsun?
Denize.
Bu sadık değilmiş ya.
Nereye?
Denize. Ters gidiyoruz. Biz geldiğimiz yöne gidiyoruz.
Yok, doğru gidiyoruz da.
Geldiğimiz yöne gidiyoruz aşkım. Bu taraftan geldik ya. Ne ya?
Şu an doğru bak yönümüz.
O zaman biz fazla geldik.
Yok bak şimdi şu aradan böyle geçeceğiz ya. Şu arayı kullanacağız ya. Normalde şöyle döndürüyordu bizi. Biz şu araya girdik. He?
Baba neden buraya?
Tamam.
Yoruldun mu?
Oğlum.
Yamuk şapkalı.
Yoruldu babası, amelelik yapıyor. Çantaları yüklensin, kuzeyi yüklensin.
Baba olmak bunu gerektirir be.
Heh, geldik, ne oldu?
Ha geldik şimdi, ne oldu? Yüzeceğiz, geri gideceğiz. Bu kadar yolu <laughs> bir de geri gideceğiz. Ne oldu?
Kalimera. Two persons.
Two person, 2 euro.
And one child.
No, small, small, okay.
Okay.
4 euro.
Okay. Okay, for you, for you. Kalimera ile başladık. Bak, gün geçtikçe ilerliyoruz.
Kalimera. <laughs>
4 euro giriş ücreti var. Çocuklardan almıyorlarmış.
Aa ne güzel.
Şezlonglar ücretsiz oluyor 4 euro karşılığında. Şimdi kendimize güzel bir yerden şezlong bulalım. Veya şöyle bir yere otururuz.
Yüzdün mü? Güzel miydi?
Oo, doğum günü ya bugün.
Oo, teşekkür ederim. Annem.
Prensesler gibi Özlem. <laughs> Eli gördün mü nasıl yapıyor?
Oo, teşekkür ederim bebeğim. Bir daha yap bakalım, ben görmedim. Öyle mi yapılıyor?
Bak bak bak. Masaj öyle mi yapılıyor babacığım?
Aa.
Margarita pizzamız geldi. 10 avro. <laughs> İki tane de frappe söyledik. Onlar da 6 avro. Girişlerde 4 avro. Şu an 20 avroluk bir harcama yaptık. Bilmem ne eti falan. Margarita diyoruz, geçiyoruz. <laughs> Fiyatları iyi.
Beğenmedim. Sıfır.
Ondan sonra dediği gibi gölgesi güzel.
Oturma mekanları güzel.
Ferah, mekan iyi. Ama deniz çok kötü.
Evet.
Taşlık, kestaneler var. Birkaç tane gördüm. Çocukla tatil kolay mı?
Yanıyoruz Fatih. Kuzeyle kolay.
Kuzeyle kolay. <laughs> Herhangi bir çocukla değil.
Kuzeyle kolay aşkım.
Valla şükürler olsun ki bizi zorlayan bir çocuğumuz yok. Yani dur diyorsun duruyor, gel diyorsun geliyor. Nazar değdirmeyelim. Tak tak tak. Çok da dile getirmeyelim aynen.
Güneşe çekmeyelim.
Güneşe geçmeyelim değil mi babacığım?
Oğlum her yer güneş.
Ama her yer güneş.
Allah çukura girdi. Nereye girdin sen?
Güneş burada ben.
Ya şurası şey gibi değil mi? Bildiğin Ayvalık Çamlık mevki gibi. Evler öyle. Şurada hemen deniz. Bilmiyorum, bana çok anımsattı. Evet. Gecesi de bayağı ışıl ışıl.
Evet. Deniz manzaralı. Gerçi ben uyurken kocamla oğlum gelmiş buraya ama hiç söylemiyorlar. Siz çok fenasınız. Kuzey.
Oğlum kafeye gidelim baba dedi.
Siz buraya mı geldiniz ben uyurken?
Günaydın Kapsız Ailesi.
Koş kalk. Koş kalk.
Paşam kalk hadi kalk.
Hadi anneciğim.
Evet, kahvaltımızı hazırladık.
Kocam ellerine sağlık.
Ve son günümüzde ne demek hayatım? Tatilde seni çalıştıracak değiliz.
Allah Allah. Eve gidince çalıştıracağım.
Yarın görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Hafta sonu bomboş olan bu cadde bugün dükkanların açılmasıyla birlikte kalabalıklaşmış. Kütüphane. He?
Plaja az kaldı ama ben yine yoruldum çantalarla. Tatil mi yapıyoruz, işkence mi çekiyoruz belli değil. Seversin. Tekrar Plaz'dayız. Burasını biz çok beğendik. Denizi hariç. Taşlık olduğu için sadece. Onun dışında güzel. Böyle dün de söylediğim gibi kişi başı 2 euro vererek şezlongları kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz yere oturabiliyorsunuz. Deniz bugün mükemmel. Dün çok dalgalıydı ama bugün çok durgun. Sen de atlayacak mısın?
Hadi. Oo.
Plazdan çıkışımızı yaptık. Şimdi artık geminin kalkmasını beklemek için bir kafeye oturacağız. Limandayız şu an. Önünden geçiyoruz. Karşıda kafeler var. Oraya oturacağız. Şu an ne sıra var, ne kuyruk var, ne bir şey var. Sonunda kendimizi gölge yere attık. Buraya mı oturacağım? Tamam. Monkey Cafe. Limana çok yakın bir yerde burası da. Bakalım ücretleri şeyleri nasıl? Adamlar buz ve su getirdi ya. Bu da ücretsiz değil mi? <laughs> Direkt getirdi koydu valla. Şunu başta alkol sandım ben. Valla şişesi güzelmiş. Bunu alıp eve mi götürsek? <laughs> Çaktırmadan çantaya atsana şunu. Özlem'in doğum gününü tekrar kutluyoruz.
Kutlamaya karar verdik. Tekrar gider ayak.
Pankek sipariş verdik. Hüzünlü bir ayrılık mı? Mutlu bir ayrılık mı?
Mutlu.
Mutlu bir ayrılık. Evet, demin Free Shop'ta çekim yapıyorduk. Ve görevli geldi, dedi ki burada çekim yapmak yasak. <laughs> Sonuç olarak çekimi yarıda kestik. Ama şöyle diyebilirim. Yani çok da ucuz değil bence burada. Hani birkaç ay önce Portekiz'e gitmiştim. Portekiz daha ucuzdu. Buraya sığdıramayız herhalde. Şöyle geçelim. Önde yer var bak boş. Ha, evet.
Yo, buraları iyi.
Ha, buraya oturalım. Yer var boş.
Ha, tamam.
Eşyalar için. Artık evimize gidiyoruz. Görüşürüz gençler.